Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye İç Savaş Senaryosu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde Demokratik Türkiye ve Komünist Türkiye'den topraklar aldıktan sonra bölümümüzü noktalamıştık biliyorsunuz ki. Bu bölümde sizlerle birlikte Milliyetçi Türkiye, Komünist Türkiye ve Jön Türklerden topraklar alıp hedeflerine ulaşmalarını engellemeye çalışacağız. Umarım serimiz hoşunuza gider diyerek direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum ve bu arada bu seriyi final yaptığımızda size senaryo paylaştığımızda seçeneklerden Kayseri Sultanı'nı getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten ben size biraz sonra örnek olarak göstereceğim. Eğer o seçeneğe ulaştığınız zaman Kayseri Sultanı başa geliyor, haberiniz olsun. Şimdi bir tur geçiyorum ve gelen haberde arkadaşlar bir tur daha geçiyorum. Saadet Sultan'ın gelişi. Hoş geldin sultanım. Sizinle birlikte artık Anadolu bizim olacak ve payidar kalacağız. Sultanı selamla. Diplomasiye baktığım anda Saadet Sultan şu an için başa gelmiş durumda. 1.847.000'lik bir nüfusumuz varken 484.000'lik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz. Şekillendir Osmanlı İmparatorluğu dediğim zaman Osmanlı'nın zaten daha yarısından çoğunu alamamış durumdayız arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle birlikte eventlerin sayesinde, diğer ülkeler iç savaşı sayesinde arkadaşlar biraz daha topraklarımızı geliştirmeye çalışacağız inşallah. Şimdi turlarımızı artık yavaş yavaş geçireceğim ve diğer Jön Türkler, Milliyetçi Türkiye gibi birçok devletin ortaya çıkmasını engellemeye çalışacağız. Bir de biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Kemalistler bizim devlete dadanmıştı ve Kemalistleri devletten sürgün etmek için elimizden geleni yapmıştık arkadaşlar. Bu bölümde de artık onların cevabı gelecek diye düşünüyorum. Şimdi turlarımızı yavaş yavaş geçiştirirken Kemalistler temizleniyor. Kemalistlere yaptığımız saldırılara cevap verdi. Kemalistlerin susturmaya çalıştığı aşikar. Kemalistleri devletten uzaklaştır. Direkt olarak devletimizden gönderiyorum ve abicim Milliyetçi Türkiye veya da Jön Türkleri artık topraklarıma katabilirim bence. Şuradan hemen askerlerimizi basacağım. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için de ayrıca çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. 10.000 aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım. Komünist Türkiye'de ani karar. Komünist Türkiye devletinin burada bir anda toplanan konseyiyle her şey değişti. Türk Sosyalist Cumhuriyeti kurulmuş. Evet, burada değişti gördüğünüz üzere. Evet, bunları engellememiz gerekiyor. Bunlar Sovyetler Birliği falan kurulursa eğer bunlarla ittifak olabilirler arkadaşlar. O yüzden bir an önce Anadolu'yu temizlememiz gerekiyor. Zaten Saadet Sultan'ın bayağı buff'ı var. Daha yani Hoi 4'teki Darüşşifa gibi. Şimdi Jön Türklerin eventinin gelmesini bekliyorum. Jön Türklere karşı bir hak talebi kazanmam lazım çünkü. Jön Türkler ne yapılmalı? Devletimiz son zamanlarda çok darbe yedi. Bir kısım Jön Türklerde hasar alsak da artık bunlara karşı hak iddia talep edebiliriz. Hak iddia talep et. Evet, Aydın ve Bodrum'da toprak kazanma hakkına sahibim şu an için. Eğer de Turan kurmalarına yol sağlarsak da büyük ihtimal bizi yok edecekler. Direkt olarak hak iddia talep ediyorum ve arkadaşlar savaşımızı başlatıyorum. Serimiz final yaptığında size senaryoyu paylaşacağım, haberiniz olsun. Ama lakin dayanamıyorsanız açıklama kısmında bir buna benzer bir senaryo da ekledim. O da aynı şekilde eventte. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. 19.309 askerle hemen geri gidiyorum ve daha sonrasında barış müzakereleriyle Talepleri göndererek topraklarıma katıyorum arkadaşlar. Şimdi Jön Türklerin artık hayali bitti. Bu arada sadece Osmanlı Türkleriyle yetinmeyeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu serimiz final olduktan sonra Milliyetçi Türkiye veya da Komünist Türkiye veya da Jön Türklerden Turan kurabilirim, haberiniz olsun. Bildirimler açarak haberdar olabilirsiniz arkadaşlar aynı şekilde. Şimdi daha diyeceğim, hemen İzmir'e bir limanımızı kuralım. Çünkü hedefimiz Yunanistan olacak. Yunanistan Boğazlar'da hak talep ediyor. Yunanistan devleti Boğazların daim Yunanların olduğunu, Osmanlıcıların sadece Eskişehir'de bir çoban sürüsü olarak yaşamalarını iddia ediyor. Bu bir savaş sebebidir. Şu an için devletimiz savaşacak güçte değil. Yani bu bir savaş sebebi bence arkadaşlar. Direkt olarak savaşımı açıp direkt olarak topraklarıma katacağım. Hemen Tekirdağ'dan falan askerlerimizi basıyorum. Bu arada arkadaşlar sesim hafif kısık geliyorsa kusura bakmayın. Video sürekli çekmeye çalıştığım için sürekli hatalar yaptım ve videoyu en sonunda çekebilmeyi başarabilirim inşallah diye düşünerek bakalım. Şimdi Yunanistan hemen topraklarıma katalım. İttifak falan var mı? Şöyle bakmak istiyorum. Evet, ittifak falan yok. Yalnız Birleşik Krallık'la şu an için çatışmada. Hemen hızlı bir şekilde topraklarıma katmam gerekiyor. Aksi takdirde Birleşik Krallık falan gelirse kötü olabilir. 15.928. İzmir'den biraz daha asker getirelim. Buraları hemen topraklarımıza katacağım. 14.000. Gel bakayım dağıl abicim sen şöyle. Bir de biliyorsunuz ki bir önceki bölümde arkadaşlar Bulgaristan'ı vasalımız yapmıştık. Bu bölümde artık Bulgaristan'ı hizalayacağım ve topraklarıma katacağım onu da. Haberiniz olsun. 706. Askerlerin bir kısmını şöyle dağıtalım. Güzel. Buraları hemen toparlayalım. Bu arada bu serimiz bittikten sonra, yani bu senaryoyu hepten bitirdikten sonra yeni bir senaryo daha çıkartacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar. O da orta çağda geçecek. Bilginiz olsun. Evet, buraları toplayalım. 8598. Sen şuraya al bakalım. Rodos'u falan toplamak istiyorum açıkçası. Girit'e falan da çıkalım. Evet, Yunanistan seferi güzel oldu aslında. Bizim ekonomimiz ve nüfusumuz bayağı arttıracak bir düzeye kadar getirdi. Arkadaşlar aynı şekilde akşam 23.00'da Anadolu Selçuklu Devleti'nin yeni bir bölümü kanalda olacak. Onu da haberiniz olsun diyerek. Şimdi kardeşim şuraları ver bakayım bana. Faşistler Almanya'dan yardım alıyorlar. Faşistlerin son zamanlarda sessizliklerini ortaya çıkarmak için bizim bildiğimiz şeyi diğer hükümetlerin de öğrenmesi lazım. Ne yapacağız? Ajan gönder, faşistlerle ittifak yoluna git. Ajan göndereceğim arkadaşlar. Ajan göndermek daha mantıklı. Bu arada açıklama kısmında Discord linkimiz var. Discord'umuza gelerek de bizimle sesli sohbetlere veya da Hoi 4 RP multilerine katılabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Yunanistan savaşımız bitmiş durumda. Hemen askerlerimi toparlayacağım ve direkt olarak ana topraklarıma çekeceğim. Çünkü burada bir asimilasyon yapacağım. Herakleon'daki askerlerimizi aslında bir nevi silebiliriz. Zaten burada pek fazla işimiz yok. Zaten yatırımlara falan fokuslanacağımız için 5000 askerini hemen oraya çekeceğim. Karadeniz sorunu. Karadeniz'de bulunan rezervlerin değeri Anadolu'daki tüm devletlere dağıtılmak isteniyor. Bu kararı karşı mı çıkacağız yoksa kabullenecek miyiz? Kararı karşı çık, kararı uygun olduğunu kabullen.
Şimdi diyorlar ki Karadeniz'de petrol veya doğalgaz bulunmuş ve bu sadece bize değil diğer devletlere de dağıtılması isteniyor. Ben tabii ki de bu karara karşı çıkacağım. Tüm ekonomi benimdir diyerek biraz komünistlik sezdim ama evet benim arkadaşlar. Barış müzakereleri hemen Yunanistan'ın topraklarıma katıyorum. Yani alamasam da tamamını bir kısmını alacağım. Bu arada arkadaşlar 10.000 aboneye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. 10.000 abonede canlı yayın sonucunda çok güzel bir çekiliş sonucunda sizlere klavye, mouse veya da oyun dağıtmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Aşağıdan abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdi nüfusumuza ve ekonomimize bakacak olursak 607 binlik bir ekonomimiz oldu. Bayağı da bir ekonomi artışı sağladık açıkçası. Arkadaşlar buradan bir T yapalım. Komünistlere karşı bir savaş açmak istiyorum. Suriye İç Savaşı. Suriye'de Esad rejimi yeniden patlak verdi. İç savaşı gözlemci olarak izle. Tamam abicim. İç savaş başladı ve bitti sanırım. İç savaş başlamadı bile abi. İç savaş nerede? Herhalde iç savaş daha çıkmadan ama büyük ihtimal partiler arasında kargaşa yaşanırsa falan çıkacaktır diye düşünüyorum. Hemen askerlerimize buradan basacağım 9175. Bu arada ileriki safhalarda Almanya'da bir seçim olacak arkadaşlar. Bakalım seçimde kim kazanacak? Onu da sizlerle birlikte göreceğiz inşallah. 13.414. Şuraları hemen toparlayalım. Alalım abicim buraları. Güzel. Buraları topraklarıma katabilirsem gerçekten rahatlarım açıkçası. 4852. Sen şuradan 6348'e dağıl bakalım. Evet 16.000 de buraya atıyorum. Güzel. Buraları toparlayalım ki gecikmeyelim burada. Komünistlere ölüm. Gel bakalım abicim gel. Lan sen bu şeyi almamış mıydın? Lan? Ermenistan'ın topraklarına katmıştı. Aa, Ermenistan'ı geri salmış. Garip. Büyük trajedik bir olay. Barış müzakereleri yapalım hemen. Büyük Türk Sosyalist Cumhuriyeti'nin topraklarıma bir kısmını alacağım. Orada çünkü 2000'lik bir asker var arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı. Sultanım, Ankara'da bulunan Türkiye Millet Meclisi'ni ne yapalım? Siz son seferinizi oraya topraklarınıza kattık. Lakin düzen getirmedik. Saraya çevir, toplanma alanına çevir, Osmanlı Konseyi kur. Osmanlı Konseyi kuralım. Türkiye Büyük Millet Meclisi artık bir Osmanlı Konseyi'dir diyerek. Bu arada bu şeyimiz bittikten, Osmanlı Türkiye'miz bittikten sonra Demokrat veya Milliyetçi Türkiye yolundan ilerleyeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi 353 bin dukatımızı artık şöyle araştırmalara, vergilere şöyle biraz arttıralım. Yatırımları da kıstıktan sonra, açtıktan sonra biraz paramızı yatırabiliriz bence. Kızıl Felaket. Kızıl Felaket yani Sovyetler Birliği tekrar kuruldu. Hiç iyi olmadı. Sultanın belki de yeni bir dünya savaşına başlangıcı. Aa, evet lan Sovyetler Birliği kurulmuş. Buna izin verilmez. İlişki geliştir. Buna izin verilmez. Sovyetlerle savaşacağız. Bakalım Nazi Almanya'sı kurulacak mı? Başa kim gelecek? Merkel gidecek mi? Onları da göreceğiz bakalım. Evet, paramızı hemen şöyle araştırmayı kapatacağım. Daha sonrasında buradan teknoloji puanlarımızı verelim. Güzel, buradaki işimizi hallettikten sonra Milliyetçi Türkiye ile şu an için savaşabilirim. Veya da gidip Yunanistan'a ilerleyebilirken veya da Arnavutluk veya da Makedonya ile savaşabilirim. Tabii ki de Makedonya ile savaşacağım. Yavaş yavaş şöyle Avrupa'ya da açılmak istiyorum açıkçası. 38.758'deki ekonomisiyle birlikte adama savaşımızı ilan ediyorum. Bulgaristan'ı savaşa çağırmaya gerek yok. Diyecektim ki ona lan.
Almanya'da seçim günü. Almanya'da seçim günü başladı. Tüm partilerin safları ve hayalleri tekrar güçlü bir devlet olabilmek. Sonuçları bekleyelim bakalım. Sonuçlar geldiğinde inşallah kötü bir sonuç gelmez abicim. Yine normal bir Almanya bekliyorum. Buradan hemen askerlerimizi basacağım. Burada ilerlemeler kat etmeye çalışıyorlar aklı sıraca. Evet, burada toplayalım arkadaşlar. Nasip de varsa Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden kuracağız inşallah. Bu arada arkadaşlar bu tür senaryolar alternatif senaryodur. Hepsi eğlenmek amacıyladır. Haberiniz olsun. Bazı arkadaşlar ciddiye almış. Kesinlikle arkadaşlar eğlenme amacıyladır. Çünkü Silivri soğuktur biliyorsunuz ki. O 4941 29.000 askerle birlikte Makedonya Cumhuriyeti'nin topraklarımı katıyorum. Yani Kolonya Cumhuriyeti diyebiliriz buna. Buraları aldıktan sonra 29.528 askerleri hemen İstanbul'a çek. Çek abi çek. Burada asimilasyon yapacağım ben. Evet, Batman'ı falan asimilasyon yapalım. Güzel. Şimdi Sovyetler Birliği ne yapacak? Aa, Nazi Almanya'sı kurulmuş lan buraya. Kazanan parti. Merkel devri artık kapandı. Faşistler yeniden geliyor. Avrupa artık rahat değil. Evet, Merkel gittiğine göre kim geldi? Liderlere bir bakabilir miyim? Adalgar Hitler. 1 milyon 489'luk ekonomileri varken 4 milyon 27 ise bir nüfusları var. Garip, büyük trajedik bir olay. Amerika ile savaşıyorlar. Turlarımı geliştireceğim. Yavaş yavaş Suriye tarafını topraklarımıza katabiliriz. Suriye Savaşı'nı göremedik maalesef. Büyük bir ihtimal eventlerde bir kayma falan olabilir arkadaşlar. Diyecektim ki. Hayırdır? Paşinyan. Hayırdır, yol mu çekeceksin? Gel bakayım gel. Şimdi küçücük Suriye'nin bile koskocaman askerleri var. Bu da demek oluyor ki ekonomi ve nüfusu düzgün ayarlamamışız anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, askerlerimize birlikte ilerleyelim. 5151 asker var ya. Sıkıntı büyük. Şuradan bir Şam'a gidelim. Şuraları bir toparlayacağım. Daha sonrasında burada abicim şurası biraz sıkıntı. Suriyeliler içimize doğru ilerlemeye başladı. Nargile falan. Abicim engellememiz lazım. Allah o Allah, devlet var ya o kadar darbe yedi ki Kemalistler olsun, İç Savaş olsun, ne bileyim diğer devletlerin bizden parça almaya çalışması gibi. Her şeyini sizlere canlı olarak gösterdim. İnşallah senaryomuz hoşunuza gidiyordur. Ve eventlere uyarak devam etmeye çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah gerçekçilik kısmını bozmuyorumdur. 6108. Hemen şuraları bir toparlayalım. Şöyle ilerle bakalım. Tamam, Suriye. Sovyetler Birliği ile Ukrayna arasındaki barış bitti. Rusya devleti yani Sovyetler Birliği olmadan önce Ukrayna ile ateşkes yapmıştı ve artık ateşkes artık yok. Aracı devlet ol, yani aracı o devlet ol, ilişkilerini geliştirmesinde yardımcı ol. Katılımsız ol. Ben katılımsız olacağım, savaşmalarını izleyeceğim. Tabii ki de abicim savaşsınlar. En azından bize toprak çıkar değil mi? Free toprak. Evet, şuraları hemen alalım.
Suriye'nin bizden aldığı toprakları da almak istiyorum açıkçası. 2981, 6617, 6632, 1285'te buradan ilerletelim. Serimiz çok güzel ilerliyor ya. Vallahi çok hoşuma gidiyor bu seri. Bu seriyi çok geliştirebilir bu arada. Yani senaryo zaten size yakın zamanda paylaşacak. Yani final yaptığımız zaman büyük ihtimal kanalda açıklama kısmında görebileceksiniz. Ama eğer sabredemiyorsanız açıklama kısmındaki diğer alternatif senaryomuza da bakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü onun da bir ayrı versiyonu var. Onda da eventler var. Bu arada timelapse'e parti savaş senaryosu da gelecek, haberiniz olsun. Şimdi Suriye'yi topraklarımıza kattık. Lakin hareket puanımız bunu almaya yetecek mi? Biraz sonra. Hadi bakalım. Toplayalım buraları. Sesim bayağı gitti ya. Vallahi video çekmeye o kadar çalıştım ki her seferinde, her video çekişimde illa bir telefon çalacak abi. Her seferinde bir telefon çalıyor. Dedim yeter sonunda. Yani sesim kısık olsa da bu videoyu çekeceğim. Tamam. Şimdi şurada arkadaşlar hemen askerlerimizi çekiyorum. Gelsinler bakalım bunlar buraya. Suriye'yle hemen şeylerimizi yapalım. Onayla yapacağım. Bu arada bu seriye bence özel bir 50 500 like gelir arkadaşlar. 50 like dedim pardon. Bir 500 like gelebilir bence. 10.000 abone olacağız zaten. Az kaldı şurada. İran'ın Amerika'ya karşı tutumu. İran Amerika devletinin sizin petrol sevdanız dünya kaos başlatıyor diyerek Amerika'yı kınadı. Bu olamaz. Bir an önce devletimizi kurmamız gerek. Evet, bir an önce devletimizi kurmamız gerekiyor. Şimdi kardeşim şekillendir Osmanlı İmparatorluğu dediğim zaman çok yolumuz var ya. Çok yol var. Oh. Vallahi hiç uğraşılmaz. 780 bin. Evet, şuradan hemen bir yatırım yapalım. Araştırmaya açacağım. Açalım abi şuradan. 707 bas bakayım paraları. Bas bas bas. Ukrayna bitti ya. Amerika'dan cevap erken geldi. Amerika İran'ın bu tutumunu kınadı ve savaş düzenine geçtiler. Petrol kavgası dünya felaketini getirdi. Ukrayna bu arada yok oldu ya. Sovyetler Birliği acımadı, yok etti abi. Şimdi teknoloji puanlarımızı vereceğim. Diğer devletler zaten bize savaş açmıyor. Onun için bekleyebiliriz arkadaşlar. Hatta var ya, turumuzu biraz hızlandırsak. Şöyle aç bakayım abi. Evet. Biraz bas bakalım teknoloji puanlarını. Araştırmaya vereceğim. Şöyle 11 tane verdim buraya. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden görüşmek üzere dedim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Her 500 like'da kanala yeni bir bölüme gelecek. Haberiniz olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.